Karınızı nasıl koruyacaksınız? Çocuklarınızı nasıl koruyacaksınız bizden?
Adım atarsanız sizi cehennemin kapılarına kadar kovalarız. Allah şahittir, kovalarız. Daha değilsin ki sen Ekrem'cim. Daha başkan olmadın oğlum.
Kılıçdaroğlu şu anda CHP'yi yönetemiyor.
CHP'li aşağılık tipler.
Ya, yani bunların gazeteci müsveddeleri de var.
CHP'li aşağılık tipler bunu söylüyor.
Hakaret edip tehditler savuruyorlar, kendilerine gazeteci diyorlar. Sosyal medya mecraları, gazete köşeleri ve televizyon ekranlarında boy gösteriyorlar. Hedeflerinde ise muhalefet partilerine oy veren seçmenler ve o siyasi partilerin liderleri var.
Al sana bir top Kemal Kılıçdaroğlu, al sana bir top. Oynarsın CHP mitinglerinde hop hop.
Kim bunlar ve nereden cesaret alıp milyonlarca seçmeni olan partilere ve muhalif isimlere nasıl bu kadar fütursuzca saldırabiliyorlar?
Siz fazla özgürsünüz. Fazla özgürsünüz de kıymetini bilmiyorsunuz.
Yani HDP siyasi parti maskesi takmış terörist sevicilerden oluşan bir insan topluluğudur.
Onların cesaret kaynakları ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'la üslup benzerliğinde saklı.
Adı İyi Parti olan bir parti. Bir de bunların yanında maalesef Saadet. Dörtlü çete. CHP pisliktir. CHP çöplüktür. Ya bu ne terbiyesizliktir. Haddini bil ya. Sen kimsin ya?
Erdoğan iktidarda kalma stratejisini muhalefeti, özellikle CHP'yi düşmanlaştırma üzerine kuruyor. Medyası da ona rakip kim varsa ezip geçiyor. Bu yüzden vatandaşın canını yakan gündemlerin hiçbiri bu gazeteci ve köşe yazarlarının ilgisini çekmiyor. Söylem ve tehditleriyle parti fedaisi gibi algılanan bu yazarlar, 2020 yılındaki yazılarının neredeyse tamamında muhalefeti hedef aldılar. İşte o yazı ve söylemlerinde mafya üslubuyla muhalefete tehdit ve hakaret yağdıran 10 troll gazeteci. En troll 10 yazar listemize Türkiye Gazetesi'nden başlayalım.
Adım atarsanız sizi cehennemin kapılarına kadar kovalarız. Allah şahittir, kovalarız.
CHP Grup Başkan Vekili Özgür Özel'i böyle tehdit eden Süleyman Özışık, Ensar Vakfı'ndaki çocuk tecavüzlerini gündeme getirenlere de ağza alınmayacak sözler sarf etti.
Namussuzluk arıyorsanız önce dönüp kendi içinize bakacaksınız. Haysiyetsizlik arıyorsanız önce dönüp kendi içinizdeki haysiyetsizlere bakacaksınız.
Özışık son dönemde aşırı zenginleşmesiyle dikkat çeken gazeteciler arasında. 2020 yılında 121 köşe yazısının 100'den fazlasını CHP'ye ağır eleştirilere ayırdı. Bunun tamamen duygusal sebeplerden olduğu iddiası da ayyuka çıkmış durumda. İktidara yakınlığıyla bilinen Fatih Tezcan, yaşadıkları tartışma sonrası Özışık'ın bazı AKP'li belediyelere şantaj yaparak büyük miktarda vurgun yaptığını ileri sürmüştü. Gelelim AKP'nin en çok racon kesen yazarı Cem Küçük'e. Bazen muhalif gazetecileri ölümle tehdit ederken bazen de çıktığı televizyon programlarında işten kovulacak gazeteci listesi verirken çıkıyor karşımıza. Sık sık devlet adına konuşuyorum diyen ve devletin istihbarat biriminden bilgi aldığını ima eden Küçük, ekranlardan birçok kişiyi tehdit etti, etmeye de devam ediyor.
Ağzını toplayın. Terbiyesini takınsın ya.
Ay bir dakika.
Sen kimsin ya? Sen Ertuğrul Özkök'e sen kimsin? Senin gücün yani bütün hürriyeti toplasan benim serçe parmağım kadar güçlüsün. Ben senin Aydın Doğan'a talimat veririm, gereğini yapar.
Yazardan çok mafya lideri üslubu kullanan Küçük, Türkiye Gazetesi'ndeki yazılarının tamamına yakınında muhalefet partilerini eleştirme dışında bir konuya değinmemiş. Türkiye Gazetesi'nin diğer yazarı Fuat Uğur da Cem Küçük'le yaptığı programlarda muhalefete ağır hakaretler eden yazarlardan, Kılıçdaroğlu'na aba altından sopa gösterip sana suikast düzenleyecekler diyecek kadar ileri giden Uğur, 2020 yılında kaleme aldığı 191 yazının 125'inde CHP'yi hedef almış.
CHP'li aşağılık tipler.
Yani bunların gazeteci müsveddeleri de var.
Evet. CHP'li aşağılık tipler bunu söylüyor. Evet.
İktidarın söylemlerine paralel olarak şekilden şekle giren gazetecilerden biri de Akşam Gazetesi yazarı Turgay Güler.
Hocam Atatürk derler ya o klasik laf. Mezarından kalksa bak iddia ediyorum hocam. Kemal Kılıçdaroğlu'nu kovalar.
Daha önce Atatürk'le ve 10 Kasım'la dalga geçen Turgay Güler, Erdoğan'ın sol kesimden oy alabilmek için Atatürk söylemini öne çıkardığı günlerde hızlı bir dönüş yapmış ve programda İzmir Marşı okumuştu.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Yandaş yazarın 2020 yılındaki 131 yazısının 100'e yakını muhalefet partilerine eleştiriye ilişkin. Turgay Güler, İstanbul seçimleri öncesi Ülke TV'de İmamoğlu'nu konuk ettiği programda yandaşlığın dozunu kaçırıp saldırgan bir üslup kullanınca büyük tepki almıştı. İmamoğlu'nu sürekli tahrik etmiş, sözünü kesmiş ve PKK ile ilişkilendirmeye çalışmıştı.
Turgay Güler'in gazeteciden çok AKP militanı gibi davranarak İmamoğlu'na sataşması ters tepmiş ve İmamoğlu'nun oyunu artırmıştı.
Çarpık bir tablo söz konusu ve hani Millet İttifakı harici her şey denebilir yani.
Gelelim Pelikan çetesinin öncü isimleri arasında gösterilen Sabah gazetesi yazarı Hilal Kaplan'a. Hilal Kaplan ve bazı isimler yayınladıkları Pelikan Dosyası isimli korsan bir bildiriyle dönemin Başbakanı Ahmet Davutoğlu'nu zorla istifa ettirmişlerdi.
Pelikan denilen çaylaklar sürüsü.
Davutoğlu devlet sorunu haline gelen çete diye tanımladı bu isimleri. Kaplansa Gelecek Partisi Başkanı Davutoğlu'na ergen liseli, dedikoducu, adamsan dava aç gibi sözlerle hakaret etti.
Davutoğlu'na son bir sorum ve çağrım olacak. Adamsanız bugün dava açarsınız.
Eski Meclis Başkanı Bülent Arınç'ın troliçe olarak tarif ettiği Kaplan, üslubu ve duruşuyla büyük tepki çekiyor.
Kılıçdaroğlu artık inandırıcılığını kaybetti.
Evet. Hilal Hanım buyur.
A friendly person from Turkey, please. Friendly.
Hilal Kaplan, Türkiye'de muhalefete yaptığı trollüğü Amerika Başkanı Trump'a yapmaya kalkınca Trump'ın tepkisini çekmişti. Kaplan, Amerika'da Erdoğan'la basın toplantısı yapan Trump'a troll üslubuyla soru sormuş, Trump da gazeteci olduğuna emin misin, Türkiye hükümeti için çalışıyor olmayasın tepkisini göstermişti.
You don't work for Turkey? With that question.
Sevgili Trump, Türkiye hükümeti diye bir hükümet yok. Çünkü hükümeti kaldırdılar. Türkiye'de bir kabine var. Evet, bu da o kabine için çalışan birisi. Gazeteci falan değil. Ne gazetecisi?
Karınızı nasıl koruyacaksınız? Çocuklarınızı nasıl koruyacaksınız bizden?
Kılıçdaroğlu'nun da söylediği gibi gazetecilikle uzaktan yakından ilgisi olmayan troll yayıncılığının yıldızlarını anlatmaya devam edeceğiz. İlk bölüm için 5 yıldız yeterli. Geriye kalan 5 isimse ikinci bölümde.
CHP'li aşağılık tipler.
Yani bunların gazeteci müsveddeleri de var.
Evet. CHP'li aşağılık tipler bunu söylüyor. Evet.